Lazım. Gözü gibi bakması lazım. Ama onun farkında değil. O farkındalığı yaratacak olan da üniversitenin kendisi. Ya o snobluğun olmaması lazım. Orada çok güzel işler yapıyor hocalarımız ama derdini de birinin anlatması lazım. Öyle basına gülümseyerek, kurdele keserken fotoğraf servis etmek değil, şehirle iletişim kurmak. Nedir mesela? Çanakkale'nin liseleri var, lisesi var. Buradan okuyan genç arkadaşlarımızı bir program yaparsınız. Bir ay boyunca gelirler. 3 ay boyunca, 6 ay boyunca neyse artık. Gelir Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin bir programını, uluslararası ilişkiler olabilir, tarih olabilir. Devam eder. Yani not alacak değil, bir şey değil. Ama üniversite nedir hisseder. Hem kent ile üniversite kucaklaşmasına katkı sağlar hem de genç arkadaşım üniversitenin ne olduğunu görür ve der ki ben lise 3 öğrencisiyim, lise 2 öğrencisiyim. Üniversite böyle bir şeymiş. Ben hangi bölümü seçsem bu düşüncesini geliştirebilir. İlkokul öğrencisini getirir gezdirirsiniz. Annesini babasını getirirsiniz. Siz oraya gidersiniz. Konferanslarınız halktan kopuk olmaz da daha çok insanı getirirsiniz. Şimdi sürekli eğitim diye bir şey var. Ömür boyu eğitim diye bir kavram gelişti. Yani sadece fizik, kimya, astronomi üzerine bölüm açmazsınız da aşçılık üzerine de bir master programı açarsınız, bir kurs açarsınız. Buradaki insanlar akşamları hem sosyalleşir, yeni insanlar tanır. Hem de bir şeyleri disiplinli olarak öğrenir. Şimdi bunlar bakın parayla ilgili değil. Bunun için böyle inşaatlara bile gerek yok. Kaç tane binamız bu salonumuz atıl duruyor. Kaç ya Truva salonu mesela, konferans salonu atıl duruyor. İskele'de bir binamız var. Devasa, kocaman, eski dünyanın en güzel binalarından bir tanesi. Konum da harika. Atıl duruyor. Yazık değil mi? Yani demek ki bizim burada yeni bina yapmak tabii ki ihtiyaç. Yeni bölümler için. Yapacağız bunu. Daha çok para tabii ki ihtiyaç. Ama elimizdekini çok da para harcamadan kullanmamız da mümkün. Yani halka hitap eden bir kurs açsak, insanlardan 50 lira 100 lira talep etsek, bunu hocamıza versek, orada güzel bir kurs oluşmuş olsa, herkes bir eğitim alsa, bir diploma alsa, fena mı olur yani? Yani bizim söylemeye çalıştığımız küresel bakış, yerel bakış, dünya üniversitesi olalım falan. Bunları söylemiyoruz. Türkiye'nin Cambridge'i derken Cambridge gibi olalım, şov yapalım, şunu yapalım, bunu söylemiyoruz. İyi olalım. İyinin de standardı belli. O standardı yakalarsan üniversite olursun. O standardı yakalayamazsan ortaokul, lisede kalırsın. Ya hepsi bu. Ama yerelle ilgili tarih bölümünde mutlaka Çanakkale tarihinin olması lazım. Çanakkale tarihinden kastımız da savaş tarihi değil. O başka bir şey. O Türkiye tarihi, dünya tarihi. Truva tarihi de değil. Yani yerel tarih dendiği zaman o kentin tarihidir. Yani burası 1930'da nasıldı bu şehir? 50'de nasıldı? 60'ta nasıldı? Gelir dağılımı nasıl değişti? İnsanlar eskiden buğday ekerdi, bugün ne yapıyorlar? Balık tutuyorlardı, şöyle yaşıyorlardı, bugün nasıl yaşıyorlar? Kentin dönüşümü. Yerel tarih budur aslında. Kasabalarının, köylerinin fotoğraflanması, görüntülü arşivinin oluşturulması. Bunu yapmamız lazım. Onu da yapacak yer burası. Bunlar olur ise ben yerellikle küreselliğin birbiriyle çeliştiği kanaatinde değilim. Bir arada gidebilir.
Yani globalizasyon olacak. Yeni bir kavram.
Globalizasyon değil, adam olmak, üniversite olmak olacak. O kadar. Yani başka bir isme gerek duymuyorum.
Yaptığı işi iyi yapmak.
İyi yap, adam gibi işini yap.
Doğru.
Bu kadar. Çok karışık değil, dümdüz bir şey bu.
Mesela Çanakkale'de üniversite bu tarz işleri yapmıyor ama mesela sivil toplum örgütleri var. Yerel tarih kulüpleri var Çanakkale'de. Mesela kent müzesi ya da yerelde oluşturulmuş bir müze. Hiç bunların içerisinde üniversite yok.
İşte yok. Yani onlarla yeterli değil ki. Yani üniversite disiplin demek. Üniversitenin devletten aldığı bazı yetkileri ve kaynakları da var. Sivil toplumun tabii ki orada katkısı olacak. Belediyenin katkısı olmalı, valiliğin katkısı olmalı, sokaktaki adamın olmalı ama üniversite yol göstermesi lazım değil mi? Işık yani. Işık tutması lazım, öncü olması lazım. Yani Tevfik Fikret diyor ya oğluna, git diyor ışığı al getir diyor. Yani üniversite bu. Burada ışık kaynağı var ama ışık vermiyor, o olmaz.
Siz olursanız, rektör olursanız, 3 yıl zaten
Evet.
Edebiyat Fakültesinde doktora ve bitirme tezlerinin, örneklemek için söylüyorum, Homeros, Troya, Troas bölgesi ve benzeri konularla verilmesi konusunda tavsiyeniz olur mu? Bugüne kadar hiç böyle bir doktora tezi
Neyle ilgili?
Homeros, Troas bölgesi, Troya, Alexandria, burada Büyük İskender adına yapılmış 13 kentten bir tanesi burada.
Evet.
Bundan kimsenin haberi yok.
Şimdi ben ondan önce bir duyuru varmış da 17 FF diyorlar, 62 62 Beyaz Şahin diyor, çok acil diyor, kaldırılması lazım diyor. Arkadaşlar, Beyaz Şahin olan varsa 17 FF. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Bunu şunun için sordum, özür dilerim, sözünüzü kesiyorum.
Evet.
Özel Erbaş'la bir dakika tanışma fırsatı biliyoruz.
Evet, duydum ben.
Bir şiir dinledi, üniversitede düzenlenen öğrencilerin şiir dinledi. Ben bu soruyu sordum. Evet, rahmetli. Bu soruyu sordum. Dedim ki şu anda çok üzülüyorum. Çünkü bu konuda hiçbir girişimimiz olmadı bugüne kadar.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey.
Şimdi bu yerelle globali de bağlama yollarından biri.
Şimdi dün akşam tarih bölümüyle bir araya geldim. Onları dinledim. Kendimi anlattım. Şunu gördüm ki tarih bölümündeki arkadaşların tarih vizyonu benden çok daha ileride. Zaten olması gereken de normalde bu. Şimdi burada en önemli sorunlarımızdan bir tanesi şu. Siz rektör olursanız şunu yapacak mısınız? Mesela birisi de şey dedi. Birini davet etmiş, plaketi almak, üniversitenin plaket parasını karşılaması büyük sorun olmuş. Rektöre gitmek gerekiyormuş plaket için bile. Şimdi her şey gidiyor, rektörde düğümleniyor. Tarih bölümünün bu söylediklerinizle ilgilenmesi gerekiyor. Bir inisiyatifinin olması gerekiyor. Bir otonomisinin, özerkliğinin olması gerekiyor üniversite içerisinde. Rektörün yetkilerini bölümlere delege etmesi gerekiyor. Yani bu yetki senindir, benim yetkim değil. Ben yasa önünde o yetkinin denetleyicisiyim sadece. İyi yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Şimdi onlarla akşam konuştuk ve şunu gördüm ki gönül rahatlığıyla arkanı dön, tarih bölümü yapsın bunları. Hepsi var. Ama arkadaşlarımız el freni çekik araba gibi. Basıyorsunuz gaza, fren tutuyor sürekli. Yani gitmek istiyor, zıplıyor. Her birinin biri Kaliforniya Üniversitesi'nden, diğeri Avustralya'dan. Hepsinin başka üniversitelerle çok güzel yaptığı işler var. Çanakkale içinde bir şey yapmak istedikleri zaman ise el freni çekik. Onu indirmemiz lazım. Rektör olarak yapılması gereken el freni indireceksiniz. Araba fırlıyor zaten. Fırlar. Pek çok bölümde durum böyle. Şimdi bizim düşüncemiz tarihin bir fakülte haline gelmesi. Türkiye'de Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi var Ankara Üniversitesi'nde ama bir tarih fakültemiz yok. Ama burası tarih fakültesini yeryüzünde en çok hak eden yerlerin başında geliyor herhalde. Bir tarih fakültesinin kurulması ve bu fakültenin Antik Yunan, Cumhuriyet tarihi ve şu Çanakkale Savaşları Osmanlı dönemi kısmını 3 ayrı bölüm halinde tarih fakültesinin kendisini yapılandırması.
Hatta prehistory.
Hoca sayısının efendim,
Hatta prehistory.
yani Antik Yunan evveline de gidecek şeyler arkeolojiyle ve antropoloji ile ilgili. Tarih fakültesinin yanında bir antropoloji ve arkeoloji fakültesinin kurulması. Bu Türkiye'de arkeoloji için bir fakülte yok. Burada olabilir. Yani bunu İstanbul'da kurmanız olmayabilir, Samsun'da olmayabilir ama Çanakkale'de olur. Bunu kaldırır. O nedenle bu söylediklerinizden daha fazlasını bulacak olan tarihçiler ve arkeologlar.
Ben siz yapacak mısınız demedim.
Oraya
Yani bu yönde bir tavsiyeniz olur mu?
ben kafa yormayacağım.
Ben bölümlerin çalışmasına kafa yoracağım. Tarihçi arkadaşlarımız daha fazlasını çıkaracaklar, götürecekler. Arkeolog arkadaşlarımız onların hepsini yapacaklar. Ve Türkiye'de Almanların kazı yapması bence utanılacak bir şey. Utanılacak bir şey. Ya onlar da yapsın. Tamam, onlar da olsun, başkası da olsun ama bizim arkadaşlarımız daha çok olsun.
Hocam şey yaptılar. Yeni eş başkanlık sistemi getirdiler biliyorsunuz kazıda.
Başkanlık sistemi de Türkiye canım.
Evet.
Yabancı kazı olduğu zaman mutlaka Türk bir eş başkanlık yapıyor.
Meselenin namusunu kurtarın diyorsunuz.
Mesela Troya kazılarında eş başkanlık sistemi
Evet.
Arkadaşlar anmaya gidelim.
Peki.
Meydanlar.
Çok çok teşekkür ediyorum efendim. Zaman ayırdınız. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar görüşmek ümidiyle. Sağ olun.